Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Aristoteles'in hayatını anlatacağım size. İyi seyirler. Abone, bir de size videoyu durduruyorum ama özür diliyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videoya Aristoteles'in hayatı, doğum ve ailesi, doğum yeri Makedonya'nın Stageira şehri. Bu yüzden bazen Stageira olarak anılır Aristoteles. Doğum yılı M üç yüz seksen dört, babası Nikomachos, Makedonya Kralı ikinci. Amyntas saray doktoruydu. Bu yüzden Aristo küçük yaşta bilim tanış, bilimle tanıştı. Atina'ya gidişi ve Platon'la tanışması. on yedi yaşında Atina'ya gidip Platon'un akademisine katıldı. Platon'un en parlak öğrencilerinden biriydi. Fakat hocası her konuda aynı fikirde değildi. Platon öldükten sonra akademiye başına geçmesi beklenen beklenen beklenmedi. Çünkü farklı düşünceleri vardı. Gezi yılları ve Büyük İskender Atina'dan ayrıldı. Assos günümüzde Türkiye'sinde ve Midilli gibi yerlerde yaşardı ve üç yüz otuz beşte Makedonya'ya çağrıldı ve geç üçüncü Aleksandros A. Büyük İskender hocalık yaptı. Lycon Lise Okulu'nu kurması. M üç yüz otuz beşte Atina'ya dönerek kendi okulunu kurdu. Lycon öğrencilerle birlikte yürüyerek ders yaptığını için bu okulu Peripatetik Okul, Yürüyenler Okulu denir. Çalışma ve bilime katkıları. Aristoteles nerede, neredeyse her alanda yazılar yazarmıştı. Mantık, kendi geliştirdiği kıyas yöntemi kullandı. kullandı. Fizik ve biyoloji, doğa olaylarını gözlemleyerek açıklamaya çalıştı. Etik, altın orta fikriyle aşırılıklarından kaçınmaya savundu. Politika, devletin yapısı analiz etti. Demokrasi, oligarşi gibi yöntemlerle biçimlerini karşılaştırdı. Sanat Politikalarını adlı eserlerine trajedi ve şiir üzerine ilk sistematik analizlerle yaptı. Ölümü. Büyük İskender öldükten sonra Atina'dan Makedonya karşıtlığı art, artı Aristo kendi karşı açılan dava yüzünden Atina'ya kaçtı. Atina'dan kaçtı. Atinalılar felsefeye ikinci kez suç işte, işlemelerine izin vermeyeceğim demişti. Birincisi Sokrates'ti. M üç yüz yirmi ikide Klalsing şehrinde Eybuğu adası öldü. Aristo'nun mirası. Aristo Batı düşüncesinin temel taşlarını kabul edilir. Hem bilimsel yöntemin öncüsü hem de ahlak ve si- si- siyaset felsefenin temelinde atanlardan biridir. Orta Çağ boyunca hem de İslam hem de Hristiyan filozoflarının örneği. Farabi İbn Sina onun ilk öğretmeni olarak anmıştır. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz bana ne mutlu. Bir dahaki videoda hepinize görüşürüz.